Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zehirli jelibon akımını cips yapmak istedim. Şimdi yeğenim Yusuf'la yapacağız. Bak. Önce Yusuf, sen kapat gözünü. Yusuf kapattı. Ben bunu istiyorum. Şimdi ben gözümü kapattım. Tamam. Şimdilik ben seçiyorum. Bu. Çok güzel. Hayır. Hiçbir şey yok. Hadi. Bu mu? Yes. Yusuf, sen çok ileridesin ya. Bir şey. Hayır, değilsiz. Bu. Yes. Arkadaşlar, ağzı çıktı. İçi devre.